Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle puf börek yapacağız arkadaşlar. Burada 4 böyle çay fincanı bardağımla 4 fincan unum var. Bunu arkadaşlar 1 çay kaşığı karbonat katacağım. Evet, 1 çay kaşığı karbonat, 1 yemek kaşığı kadar sirke, yine 2-3 yemek kaşığı kadar sıvı yağ. Evet arkadaşlar, ve kaşığımla da 2, 1, 2, 2,5 kaşık da yoğurt kattım arkadaşlar. Bunu güzel yumuşak bir hamur yapacağım ve ondan sonra böreklerimi açacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yumuşak bir hamur yaptık. Çok sert olmayacak, çok da yumuşak olmayacak. Gördüğünüz gibi şu sertlikte bir hamur yaptım. Ve bunu biraz dinlendireceğim. 15-20 dakika kadar dinlendireceğim. Ondan sonra böreklerimi açmaya geçeceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hamurlarımı bu şekil ceviz büyüklüğünde küçük küçük parçalar halinde böyle yuvarladım. Burada da gördüğünüz gibi yarım ay şeklinde küçücük açtım. İçine çökelekli maydanozlu harcımdan koydum. Yarım ay şeklinde şu şekil kapatıyorum. Şöyle bastırarak yapıştırıyorum kenarlarını. İşte burada bir tane açılmış var. İşte buna da koyacağım şimdi çökelekli maydanozlu harcımdan ve şu şekil yarım ay şeklinde kapatacağım. Evet. Kızgın yağda kızartacağız arkadaşlar böreklerimizi şimdi. Evet arkadaşlar, böreklerimi kızartmaya başladım. Nar gibi kızarıyorlar. Böreklerimiz hazır arkadaşlar. Nar gibi kızardılar. Denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden afiyet olsun diliyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu şekil tariflerin gelmesini istiyorsanız arkadaşlar kanalıma abone olup beğeni yapmayı unutmayın. Hoşça kalın, afiyetle kalın. Allah'a emanet olun.